Paris Otomobil Fuarı'nda Volkswagen standında en çok merak ettiğimiz otomobilin Volkswagen Tayron'un yanındayız. Volkswagen Touareg ile Volkswagen Tiguan arasına oturan bir otomobil. Touareg'den yaklaşık bir on santimetre kadar daha kısa. Tabii ki boyutları büyük olduğu için iç hacminde de çok farklı varyasyonlar, değişiklikler yapmak mümkün. Mesela beş kişilik modeli var, yedi kişilik modeli var. Ön koltukların arka tarafında otomobilin toplam iç hacmi iki bin doksan litrelik, e, bir seviyeye ulaşıyor. Arka koltuklardan gerisine baktığınızda sekiz yüz seksen litrelik bir hacme ulaşıyor. yedi kişilik versiyonda üst sıra olduğu zaman da üç yüz seksen beş litrelik bir hacme ulaşabiliyor. Yani bu boyutlarla iç hacminde çok ciddi bir artış var. Volkswagen'in yeni S U V tasarım yaklaşımına birebir uyan bir otomobil. Yüksek bir ön kaput, dik bir ön yüzey. Ayrıca kaputun üzerinde sizlerle bunu Tiguan'da da konuşmuştuk. Kenar kısımlarının yüksek olduğunu görüyoruz. İçeriye doğru girip sonra dışarıya çıkan şekilde çok hareketli bir ön, e, kaput tasarımına sahip. Yine Volkswagen'in, e, genetik tasarımına uygun bir şekilde Matrix L E D farlarının olduğunu görüyoruz. I Q akıllı L E D farlarının olduğunu görüyoruz. Burada da her bir farda bin dokuz yüz yirmi tane piksel, e, şeklinde L E D var. Küçük L E D'ler var ve bunların her birisini o andaki şartlara göre, karşıdan gelen şartlara göre sensörle algılayarak hem sürücünün çok sağlıklı bir şekilde önünü görmesini sağlıyor, hem de karşıda bulunan, e, insanların otomobil veya motosiklet veya bisiklet, e, farlardan çok rahatsız olmamasını, e, sağlıyor. Yani güvenliği fevkalade arttıran bir sistem olduğunu söylememiz lazım. Her iki taraftaki gündüz aydınlatma lambalarının ortada bir şeritle bağlandığını görüyoruz. Yine aydınlatmalı bir şeritle ve ortada da yine aydınlatmalı Volkswagen amblemini görüyoruz. Üç boyutlu ızgarayla aşağıya doğru devam ediyor. Önden gelen havanın soğutma amacıyla içeri alınması ve bir kısmının da aşağı yönlendirilmesini sağlayan alt taraftaki spoilerla sonlanıyor. Tabii burada şunu da belirtmek lazım. Bu boyutta bir otomobilin baktığımızda yeni platformdan kaynaklanan en önemli özelliklerinden biri de hava sürtünme katsayısının sıfır nokta yirmi sekiz olması. Bu da tabii hem, e, yakıt tüketimi açısından hem de kabin iç gürültüsünün azalması açısından, düşük seviyede olması açısından fevkalade önemli.
Bir kere yandan çok etkileyici bir konu jantların yirmi inç jantlar olması. Dolayısıyla tekerlekler çamurluk e, boşluklarını gerçekten de gözü dolduracak şekilde, yani otomobilin sağlam duruşunu ifade edecek şekilde dolduruyor. Yine otomobilin bir S U V olduğunu belirten e, plastikten otomobili çepeçevre dolaşan e, çerçeve var. Bu da otomobilin yol dışı karakteristiğini çok net bir şekilde vurguluyor. Ayrıca şunu söyleyeyim. Ön e, kaputun hemen altından başlayıp otomobilin te arka e, cam üçüncü C sütununa kadar giden çok ciddi bir karakter veren çok sert bir çizgi var. Bu çizgiden sonra otomobilin komple yan tarafında iç bükey bir yüzey var. Sonra dış bükey bir yüzey başlıyor. Sonra tekrar iç bükeye dönüyor. Yani bu da yan taraftan baktığınızda e, Tayron'un gerçekten renginin, yani gölgelenmeyle birkaç renk görünmesini ve yan tarafının çok hareketli olmasını sağlıyor. Yan taraf hakkında kısaca söyleyeceğim bir konuda arkaya doğru gövdenin camlara göre oranının çok ciddi bir şekilde artması. Yani camlar küçülürken gövde kısmı büyüyor. Bu da otomobilin sportif görünmesini sağlıyor. Ayrıca biraz önce söylediğim dış bükey yüzeyin tam ortasında yine sert bir çizgi var. Arka çamurun üzerinde yükseliyor ve sert bir çizgi. Bu da otomobilin kabininin arkaya doğru V şeklinde giderken çamurluk çıkıntısının oluşmasını ve bunun dışarıdan bakan insanlar tarafından çok net görünmesini sağlıyor. Arka hakkında da çok kısa şunu belirteyim. Aerodinami için fevkalade önemli. Arka spoilerle sonlanıyor. Ayrıca e, aydınlatma grubunun, yani stopların çepeçevre otomobilin arkadan genişliğini vurgulayacak şekilde bir bant halinde tasarlandığını görüyoruz. Bu fevkalade önemli. Aynı süreklilik aşağıda tamponun alt kısmında da geçerli. Farklı renge boyandığı için çok iyi izleyebiliyorsunuz. Otomobilin arkadan genişliğini fevkalade iyi, iyi vurgulayacak şekilde tasarlanmış. Aşağıya doğru geldiğimizde yine aerodinamik olarak otomobilin sıfır yirmi sekiz kat sayısına çok ciddi katkıda bulunan bir parça var. O da bu arkada görmüş olduğunuz alt kısım. Görüyorsunuz üzerinde de iki tane kanatçık var. Yani otomobilin alt tarafında bulunan, hareket halindeyken alt tarafında bulunan havanın tahliyesini kolaylaştıran, teknik olarak da fonksiyon olarak da otomobile yardımcı olan difüzörle arka tarafın tasarımı sonlanıyor.
Sizlere biraz da Volkswagen Tayron'un güç ünitelerinden bahsetmek istiyorum. Çok kısa olarak baktığımızda yedi tane farklı güç ünitesiyle çıkacak Volkswagen Tayron. Bunlardan üç tanesi hibrit. Ee, birincisi sizlerle daha önce diğer Volkswagen ürünlerinde konuştuğumuz mild hibrit sistemi, yani hafif hibrit sistemi. bir beş turbo benzinli motor var. Sistemin toplam gücü yüz elli beygir, toplam torku da iki yüz elli Newton metre. Bu içten yanmalı motora e, bir kayış sistemiyle, krankına kayış sistemiyle destek veren yaklaşık yirmi beygir gücünde ama altmış Newton metre torka sahip olan bir de elektrik motoru var. Fonksiyonu ise otomobilin tork ihtiyacının üst seviyede olduğu noktalarda devreye girerek otomobile destek olmak. Tabii bunun da yakıt tüketimine yaklaşık yüzde beşlik e, bir iyileştirmesi e, söz konusu. Onun dışında şöyle söyleyeyim size, kırk sekiz voltluk lityum iyon bir batarya var. kırk sekiz voltluk bataryayla elektrik motorunun size söylediğim yirmi beygire yakın güç ve altmış Newton metreye yakın torkla çalışmasını sağlıyor. Bunun dışında baktığımızda esasında ileride otomobil Türkiye'ye, ülkemize geldiğinde çok ciddi üstünde duracağımız şarj edilebilir hibrit sisteme sahip iki tane farklı güç ünitesi var. Burada yine bir beş dört silindirli turbo benzinli motor var ama bu sefer çift kavrama vites kutusunun içine yerleştirilmiş çok daha güçlü bir elektrik motoru var. E, bu iki versiyon olarak çıkacak. Birincisi iki yüz dört beygir toplam sistem gücü olarak, e, bir diğeri ise iki yüz yetmiş iki beygir. Dediğim gibi iki farklı güç seviyesinde en büyük etkin konu içten yanmalı motorun e, gücünün arttırılması.